Yok para falan. Yürü git. Kapama dükkanın önünü.
Dokunma oğlum. Para falan istemiyorum. İş soracaktım ben.
Hayırdır? Ne oluyor burada?
İş soracakmış ama.
Ben iş soracaktım da.
Yok maalesef. İki elemanla ancak kendimizi döndürüyoruz. Görüyorsun. Kusura bak.
Estağfurullah. Kolay gelsin.
Buyurun hanımefendi, nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, ben şu yazıyı okudum da iş arıyorum. Acaba bana uygun mu diye soracaktım.
Geçin oturun, bir çay ikram edelim.
Yok sağ olun, istemem.
Siz bilirsiniz. Peki yufka açma, baklava yapma gibi tecrübeniz var mı?
Ee, vallahi evde çoluğa çocuğa çörek börek yapıyorum ama...
Oho, evde yapmaya benzer mi hiç? Günde bin kişiye hamur işi çıkartıyoruz burada.
Ben aslında halı dokuyorum da ama İstanbul'da iş bulmak malum. Yani çoluk çocuğa yapmaktan başka <laughs> bilmiyorum böreği.
Kusura bakmayın, bizim tecrübeli elemana ihtiyacımız var.
Anladım. Hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
Abi bir mendil alır mısın? Abla bir mendil. Abi bir mendil alır mısın? Bir mendil alır mısın? Bir mendil.
Hayırlı işler.
Sağ ol. Lazım mı? Bir tane vereyim.
Yok sağ ol. Ee, bir şey soracağım abla. Ee, bundan iyi para kazanıyor musun?
Rızkımı çıkarıyorum işte. Şükürler olsun.
Çok şükür. Ee, yanlış anlamazsan bir şey soracağım. Bunu nereden alıyorsun abla?
Az ileride bir toptancı var. Oradan alıyorum.
He. Ee, gitsem bana da verirler mi? Ben burada satmayacağım. Uzakta satacağım. Rızkına mani olmam.
Kimse kısmetinden fazlasını yiyemez.
Benim yirmi liram var. kırk tane alabilir miyim?
Önce kırk taneyle başlarsın, sonra kazandıkça artırırsın.
Ya inşallah. Haydi. Hayırlı işler abla. Bu taraf dedi.
Şurada ileride sağdan dönünce soldaki üçüncü apartmanın hemen giriş katı.
Tamam. Sağ ol. Hayırlı işler abla.
Sağ ol canım.
Hayırlı işler.
Bir tane alabilir miyim? Al.
Sen. Mendil. Mendil.